Marmaris ve Armutalan'da kurban kesim yerleri belirlendi. Marmaris Belediyesi tarafından kurban pazarının yirmi iki Ekim'de Günlücek Milli Parkı karşısındaki Makina Araç Parkı'nda hizmete gireceği bildirildi. Ayrıca kurban kesim yerinin de aynı alandaki belediye mezbahası olduğu açıklandı. Armutalan beldesinde ise kesim yeri Cami Avlu Mahallesi Belediye Araç Parkı ve Siteler Mahallesi'ndeki bir otelin yanı olarak belirlendi. Tespit edilen bu yerlerde bayramda görevliler bulunacak ve buralara daha önceden özel muhafazalı yerler yapılarak kurban atıklarının çevreye zarar vermeden toplanması sağlanıp tazyikli suyla kurban kanları hemen temizlenecek. Öte yandan Marmaris ve Armutalan belediyelerine ait kesim yerlerinde görevli kasaplar olacak ve isteyenler kurbanlarını kestirebilecek.